Merhaba arkadaşlar, ben Alcu. Öncelikle tabii ki e, iyi niyetlerimizi sunmak istiyorum. Hepinize bol bereketli kazançlar. E, bunu e, sürekli yapmaya gayret ediyorum. İyi düşünelim, iyi olsun. Şimdi arkadaşlar e, aslında amacım Mayıs ayı için e, token vermek, <clears throat> coin vermek. Yani şimdi değerlendirebilirsiniz ama e, bence şu anda acele etmemek e, lazım. Neden? <clears throat> Geçen gün e, Bitcoin hakkında e, söylediklerimi az buçuk biliyorsunuz. Yani ben özellikle şu seviyelerden sonra, yani yetmiş binden sonra e, ve bunu garantiye alırsak, yani altmış beş bin ile yetmiş bin arasında artık biraz dikkat edeceğiz e, ki bir düzeltme olabilir. E, bu düzeltme olduktan sonra işte o zaman Mayıs ayı için değerlendirebileceğiniz üç tane coin vermek istiyorum. Ha yine isteyen şimdi de değerlendirebilir. O beni e, yani bağlamaz, yani anlatabildim mi? E, yani sonuçta e, bazı neden şimdi arkadaşlarım bazıları soruyor. Yani bana diyor ki ya hocam Mayıs ayına ta bir ay var. Neden daha önceden veriyorsunuz? Şimdi arkadaşlar e, bazı olaylar vardır. Yani mesela Mainnet gibi, e, yok ondan sonra Burn gibi e, olaylar vardır. Bunları aslında bir ay önceden değerlendirmeye alırsanız e, yani milletin diyelim ki e, bir dolarlık bir e, kağıt vardır. Sen bir dolardan almışsındır ama bu beş dolara çıkması bekleniyordur. E, diğerleri iki buçuk dolardan alır. Sen zaten bir dolardan aldıktan sonra artık kâra geçmeye başlamışsındır. Yani iki buçuk dolardan artık alanlar misal e, onlar sana göre e, daha az kar edecek demektir. Yani önemli olan burada e, bazı oluşumları, bazı etkileşimleri e, önceden tahmin edip e, yani malı ucuzdan almak. Bizdeki maksat bu. E, yoksa işte bu geçen e, videomda mesela Ethereum'dan bahsettim, B N B'den bahsettim, e, işte Tuf-, Tufel'den, Teater'dan falan bahsettim. E, ne yaptık? Bu dördünden de e, bayağı karımızı aldık. Yani biliyorsunuz zaten Ethereum belki yüzde elliler falan yaptı ama B N B e, yaklaşık çarpı üç yaptı. E, Teata olsun onlar yüzde elli, yüzde altmış yaptı. Tufel olsun onlar yaptı. E, halen de yapabilirler. Çünkü e, Tufel'in mainnet'i e, ve Teata'nın mainnet'i ertelendi. E, muhtemelen Haziran ayına ertelendi. Mayıs ayında tekrar değerlendirirseniz, yani bakın Haziran'da olabilecek e, bir etkileşimi bir ay önceden değerlendirmeye gayret edin ki ucuz maldan almış olasınız. Şimdi burada Bitcoin'den bahsetmek istemiyorum. Bitcoin zaten bir önceki videomuzda ne olabileceği hakkında bahsettik. Şu anda zaten sınırda, bakın bir önceki A T noktasının sınırında. Zaten buraya geçtikten sonra muhtemelen ben dediğim gibi yani özellikle Nisan ayının sonuna doğru ben şu seviyeye gelebileceğini düşünüyorum. Ha önceden de gelebilir. Önceden de gelirse gardımızı zaten şimdiden almış olalım. Ben şu anda dörtte iki yani yarısıyla, şu andaki elimde bulunan sermayenin yarısıyla trade yapıyorum. Diğer yarısı Tether'de bekletiyorum. Ha belki daha az kar kazanıyorum ama en azından şu anda kendimi güvende hissediyorum ve psikolojim gayet çok güzel yani. Şimdi Mayıs ayı için arkadaşlar hemen ona bakalım. Birincisi arpa. Arpayı vermek istiyorum. Neden arpa? Arpanın yakım olması muhtemel. Yani bir burun var. Bunun mesela şu anda teknik olarak zaten yukarılara çıkmış durumda. Günlük olarak bir bakalım. Günlük olarak değerlendirmelerimiz olur mu? Yani şu anda baktığımızda yukarıya çıkmış. E, Parabolik yapı olarak da şu anda belki üçüncü seviyede. Yani iki seviye daha görse yaklaşık iki dolarlara falan gelebilecek şeklinde bir yorum yapabiliriz. Arpayı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Arpa e, şurada da yani e, tam bir harmonik yapı olmasa da gayet de güzel bir toparlanma, güzel bir birikim var şeklinde gözüküyor. Peki neye dikkat edeceğiz buna? E, şuradan bakalım hemen. Almak isteyen arkadaşlar için bakın arkadaşlar, bu nedir? Düşüş versiyonudur. Düşüş olarak tahmin edersiniz. Bir alım noktası gerçekleştirirsiniz. Mesela şurada alım noktası nedir arkadaşlar? Her zaman altı yüz on sekiz ve yedi yüz seksen altı arası bizim alım noktamızdır. Bunu e, her zaman bütün coinlerde yapabilirsiniz. E, peki teyit edelim. Birinci teyit burası. Bakın sıfır beş. E, sıfır beşten dönme ihtimali vardır her zaman. E, yani neden? Bir, bir kere şurada bir range seviyemiz var arkadaşlar. Buradan dönme ihtimali var. Kademeli olarak buradan bir kısım alabiliriz. Akabinde ikinci range seviyemiz, bakın şurada bir kırılım seviyemiz var. Zaten aynı yedi yüz seksen altı ve altı yüz seksen, e, altı yüz on sekiz seviyesine denk geliyor. E, yani şurası dip noktalardır. Buraya kadar da düşme ihtimali olabilir. Yani şu anda tabii ki e, coin'dir bu. E, yani bir varlıktır. Sonuçta e, alıcılar ve satıcılar bunun tekniğini verirler. Yani şu grafikler alıcılar ve satıcıların gösterdikleri e, tavırlarla alakalıdır. E, biz de tekniğe göre tahmin etmeye çalışıyoruz. Şurada ufak bir obo yapısı var. Yani bu oboyu bozmak için e, yine de buraya gelme ihtimali var. Buraya geldikten sonra yedi yüz seksen, yani e, ters versiyon, şuradan bir fibo çekeriz daha sonra.
E, burası da muhtemelen yedi yüz seksen altı civarına gelebilecek yerdir. Buralarda gardımızı alırız. Akabinde tekrar devam edebiliriz. E, ikinci coin olarak arkadaşlar e, N P X S vardı. Bu Pundix olarak değişti. E, bunun da e, aynı şekilde yakımı var. Şu anda N P X'e e, evet buradan silmişiz. Şuradan Pundix olarak bakalım hemen. Pundix Tether, evet ekleyelim. Yani bunu demek ki N P X'i sildikten sonra e, yani Pundix'e geçti biliyorsunuz, bölünme oldu. Yani bölünme şöyle diyelim ki e, bin tane N P X'iniz bir tane Pundix oldu arkadaşlar. Bakın ilk açıldıktan sonra biraz yükselmiş, akabinde de düşmüş. Ben Pundix'in yani yarın bugün e, muhtemelen yakımı da olacak işte. Bu yakımdan sonra ben Pundix'in e, en azından şu kemik yapıyı geçerse yükselmesine devam edeceğini düşünüyorum. Şu anda grafik olarak tam net bir şey yok. beş buçuğu geçtikten sonra yükselmesine devam edecektir. Şu şekilde bakın, e, yükselmeyi tahmin etmek için bu şekilde bir e, Fibo çekebilirsiniz tepeden dip noktasına göre. E, seviyeleri bu şekilde takip edebilirsiniz. Zaten şu anda takılacağı noktalardan e, ilki arkadaşlar. E, bakın şu seviyeler, yani şu seviyelerde takılma ihtimali var. Akabinde e, altı yüz on sekiz ve yedi yüz seksen altı seviyelerine gelebilir. Zaten şu seviye A T noktası, bu seviye geçtikten sonra da Pundix'in daha da ileriye gideceğini düşünüyorum. E, Pundix'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun da Mayıs ayı içerisinde, Mayıs'ın ortalarına doğru bunun da burn olarak geçiyor. Zaten burnu var. E, burn muhtemelen yakma demek. E, o şekilde e, söyleyelim. E, şimdi ne verdik? E, arpayı verdik. E, Pundix'i verdik. Bir tane daha coin vereceğiz arkadaşlar. O coin de hangisiydi? Ona hemen bakalım. Şuradan bakalım. Evet. E, Pundix, arpa. G V T var arkadaşlar. Yani G V T e, evet G V T B T C bazında bir coin. E, yani pump olarak da değerlendirilebiliyor. Fazla bir pump görmemiş ama e, yine de iyi arkadaşlar ve şu anda da uzaktan gördüğüm kadarıyla çok güzel çanağı da oluşturmuş. Yani şu şekilde çanak oluşturmuş. Şimdi burada dikkat edeceğimiz, bakın arkadaşlar şu anda bak grafik çizmeden aslında şuranın ben yedi yüz seksen altı seviyesinde olduğunu görebiliyorum. Yine de hemen çizelim G V T'yi. Bakın tam mıknatısı tutturabilirsem arkadaşlar. Bunun şeyi var.
Evet, şu şekilde tutturduk ve şu şekilde de bakalım. Şu anda zaten günlük olarak bakıyorum arkadaşlar. Bakın dediğim gibi yedi yüz seksen altı seviyesi. Burada muhtemelen biraz esneme yapacaktır. Yani yine de şuraya da kadar gelme ihtimali var. Ee, yani şu şekilde gelme ihtimali var. Neden? Şuradaki kulbu tamamlaması açısından. Peki burada e, tamamladıktan sonra çıkabilir mi? Elbette ki çıkabilir. Ama genelde bakın buralarda bu seviyelerde her zaman bir tuzak vardır arkadaşlar. Bu tuzaklara dikkat edin. Yani bu şu anda belki buraya da ulaşmayabilir. Buradan geri dönüşünde sıfır beş seviyesinde, yani hatta şunu bilen yapabilir arkadaşlar. Bir sin dahi oluşturabilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Buradan kurtulabilmesi için ya buradan gelip aşağıdan destek alması lazım. sıfır beş seviyesinden veya da sıfır üç yüz seksen iki seviyesinden. Zaten şuraya da baktığımızda tepe noktaları, yani bu daha önceden dirençse dönüşlerde burası destek olarak görev yapabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. E, G V T'de yani iyi bir coin, e, sürekli talep gören bir coin. G V T'nin zaten buralardan itibaren bakın e, zaten şurası A T noktası, bakın şurası A T noktası ve buradan da daha önceden destek görmüş. E, akabinde biraz çıktıktan sonra aşağı doğru bir kırılımı olmuş. Şu an burayı geçerse bakın e, iki tane çanak oluşturmuş olacak. Zaten e, burası bakın e, daha önceki destek seviyesi. Şu anda de, daha önceki destek seviyesi olan yer direnç seviyesi olarak görev görüyor. Burayı geçtikten sonra arkadaşlar bakın buralara kadar gelme ihtimali, hatta hatta bakın şurası range seviyesi, range seviyesi üç altı yüz on sekiz sıfır nokta sıfır sıfır on bir seviyesi gelme ihtimali var G V T'nin. Muhtemelen G V T'nin de herhalde e, B T C bazında e, dolar olsa burası yaklaşık kaç yapıyor? bir dolar falan mı yapıyor? iki dolar mı yapıyor? Hemen hemen o kadar bir şey yapıyor herhalde muhtemelen. Onlara da bakmadım. Ama bu değerlendirirseniz yani şu anda Arpa, Pundix ve G V T'yi verdik arkadaşlar. Bu G V T zaten e, bir önceki e, boğaya, boğadan sonra çıktıydı. Öyle hatırlıyorum. Evet bakayım. E, tam da boğa sezonunda görmüş arkadaşlar. Ama e, fazla da çık yani fazla da çıkmamış derken yine de e, çarpı on falan yapmış herhalde. sıfır sıfır üç sıfır iki tabi çarpı onlara yakın bir e, tabi günlükten baktığımız için bu arayı tahmin etmek zor. E, muhtemelen bu boğada da ben yine e, Buralara gelebileceğini düşünüyorum. Yani ilk etapta belki sıfır nokta sıfır sıfır yirmi yedi, zaten ilk başta bu sıfır nokta üç sıfır ile altmış bir oraya gelmesi zaten çarpı üç demek arkadaşlar. Bunu da e, eğer ki piyasa bu şekilde bullish giderse çarpı üçü çok rahat göreceğini düşünüyorum. E, G V T'ye dikkat edebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, öncelikle bakın lütfen B T C'yi, B T C'nin hareketlerini e, sürekli kontrol edin. E, B T C benim tahminim, yani bu belki e, diğer sosyal medyalarda da söylüyorlardır. yetmiş K'ya geldikten sonra bakın özellikle bu seviyeye, zaten burası yükselen bir takoz, yükselen takozlar genelde aşağı doğru kırılım yapmaya çok müsaitlerdir. E, buraya geldikten sonra bakın arkadaşlar bu seviyeyi tekrar deneyecektir. Bakın burada üç defa denemiş, bu seviye tekrar deneyecek, deneyecektir. Bu alt trendin altında yeni bir mum açılışından sonra muhtemelen büyük düzeltmeye gidecektir. Bu şekilde düşünüyorum. Bakın buralar tekrar tepki noktaları. Buralarda dikkat edin. Ama buraya geldikten sonra şu arada arkadaşlar, şu arada mutlaka almaya gayret edin. Hem B T C hem Ethereum hem B N B hem diğer altlardan alabilirsiniz buraya geldikten sonra. Çünkü buraya geldikten sonra tekrar ben B T C'nin en aşağı söylüyorum, en aşağı yine seksen K'ları zaten bu sene sonuna doğru seksen K, hatta yüz, hatta yüz yirmi K'ları görebileceğini düşünüyorum. Tabi bunlar hep farazidir. Biz tekniğe, tekniğe göre konuşuyoruz. Teknik ee, yani yüzde doksan çalışır, yüzde on çalışmaz veyahut da yüzde on çalışır, yüzde doksan çalışmaz. Tekniği oluşturan yatırımcılardır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer ki bir teknik çalışar, çalışırsa bunu bütün trade'ler görür. O tekniğin çalışmasını sağlarlar. Ee, yani buna dikkat edin. Her zaman grafikleri kontrol etmeye dikkat edin. E, trendleri kontrol edin. Dirençleri kontrol edin. Formasyonları kontrol edin. Mutlaka bunları kontrol edin. E, üşenmeyin arkadaşlar. Sürekli de araştırmacı olun. Sürekli araştırırsanız, sürekli bakarsanız e, kendinize bir strateji oluşturursunuz ve ona göre hareket edersiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.